Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizler için Cooler Master e, C M Storm serisi Scout iki kasanın tanıtımını yapacağız arkadaşlar. Mid Tower kasa. Elimize yeni mi ulaştı Hasan abi bu kasa? Daha önce hiç montajda falan çıkmadı bize ama
Biraz pahalı olabilir ya.
fiyatı konusunda bir bilgim var mı?
Şu an için bilgim yok ama e, videonun açıklamasına eklenecek tabii ki her zaman olduğu gibi.
Gayet hazırlıklı gelmişsin. Teşekkür ederim. Çok naziksin. Arkadaşlar Mid Tower kasamız e, A T X ve Mini A T X e, boardlar için uyumlu. Bakalım değerlerine. Şu aslında önce şu taraftaki şeye baksak abi neler varmış. U S B üç sıfır bağlantı noktası varmış ön tarafta standart olduğu gibi. Üst tarafta taşıma kulpu mu bunlar abi yoksa taşımak için değil mi?
Evet. El, elle tutmaya evet.
Hmm. üç adet D V D writer montajı yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, büyük ihtimalle yanlış okumuyorsam üst tarafta fan kontrolcü var.
Fanların ledlerini kapatıp açılabildiğine dair bir yazı var, evet.
Fanların ledlerini kontrol edebiliyorsun. Ee, üç buçuk disk için burada yuvalarımız var. Yine S S D için burada yuva var. Kasa içerisinde de S S D için montaj yeri gizlenmiş olabilir arkadaşlar. Onu da açınca in-, inceleyeceğiz. Kasanın arka tarafında bir tane on iki santim fan mevcut. Kasada güç kaynağı yok arkadaşlar. Boş bir şekilde geliyor bu sizlere. İstediğiniz güç kaynağını takabilirsiniz. Burada ne varmış? Yan kapakta yarı şey var abi herhalde. Ufak bir pencere var.
Yarı saydam mı? İki tane de on iki santim fan takma yeri var.
Kapak üzerinde aynı. Üst tarafta ızgara var gibi.
Biraz yamuk bir tasarım var gibi görünüyor burada.
Yani artık bu gaming kasalar böyle yamuk yumuk uzay mekiği tarzında üretildiği için. Şuradan iç hacimlerine bakalım mı Hasan abi? Ee, yine yirmi üç santime elli bir santim. Ee, yükseklik ve eni neredeyse şey aynı gibi.
Evet, aşağı yukarı aynı. dört santimlik bir fark.
Derinliği de yirmi üç santim derinliği var arkadaşlar. sekiz buçuk kilo boş ağırlığı arkadaşlar. E, mainboard tipi arkadaşlar. Micro A T X ve A T X mainboardlara uygun. Yine burada da D V D writer, hard disk ve S S D için montaj bölümlerinin kaç tane olduğunu gösteriyor bizlere. Ön panelde, e, U S B üç sıfır iki adet, U S B iki sıfır iki adet. Mikro, e, bir audio girişimiz mevcut. E, kulaklık için arkadaşlar. Expansion slot dediği yedi tane genişletilebilir slot var galiba.
İçerisinde on iki santim iki tane e,
Takılabilir.
takılabilir fan yeri var. Kapaktaki fan yerinden mi bahsediyor acaba?
Top üst, üstten bahsediyor Emrullah.
Ön tarafta iki tane fanımız mevcut.
Evet.
Ledli bunlar. E, red ledli. Arka tarafta ledsiz bir tane fan var. on iki santim arkadaşlar.
Evet.
Yine e, arka tarafa bir fan daha ekleyebiliyorsunuz. Üst kısma bir fan ekleyebiliyorsunuz. Bir de yan kapağı eklenebiliyor.
Yan kapakta var. Hard diskin ön tarafına kapak eklenebiliyor. Burada bir e, açıklama daha var Emrullah.
Ekran kartı e, uzunluğu için arkadaşlar yirmi sekiz santime kadar ekran kartını montajını yapabilirsiniz. E, hard disk bölümü de sökülebiliyor.
Evet, e, hard disk bölümü söküldüğü zaman dört kırk santime kadar çıkabiliyormuş.
Ek olarak söküldüğü zaman da kırk santime yakın bir geniş bir alan sağlıyor bizlere.
Evet, C P U
İşlemci yüksekliği, fan yüksekliği arkadaşlar, takacağınız fanın yüksekliği yüz altmış iki milim, yani on altı santim falan. Bu yüksekliğe kadar fanın montajını yapabilirsiniz. Daha fazla bekletmeden şu kasanın bir açılımını yapalım.
Emrullah kasayı hunharca açarken yardım isteyecek mi acaba, çok merak ediyorum.
Kasa ağır mı Hasan abi?
Biraz. altı kilo demiştim ama e, kutuyla beraber bir kilo iki kilo da kutu olsa hadi.
Kaldırmadım hiç ama.
Şu ağırlığı on sekiz kilo falan.
Hmm.
Burada ne var Emrullah? Kullanım kılavuzu mu?
Bu kaç diyor abi?
Garanti belgesi mi? Ne bu? Kurulum, hızlı kurulum kılavuzu. Kablo bağlantıları.
Kasanın ne kurulumu olacak abi?
Ya yine de koymuşlar içine Cooler Master'ın.
Görüyor musun? Bak bak bak. Oo.
Harika.
Bak ister misin? Yumuşak.
Şey mi? O yumuşak bir malzemesi var bu. Kauçuk.
Aynen.
Çok güzel bir hissiyat veriyor Emrullah.
Kaldırayım mı?
Kaldır bakayım. Rahat mı? Kolay kalkıyor mu?
Ağır. Buna dumbbell çalışacağız.
Kol kaldırıyor gibi geldi ama.
Tabii olmuyor. Sağlam bir kulp abi. Güzel, yumuşak, eli yormuyor.
Kasanın dışından bir başlayalım Emrullah. Neler var?
Abi şurada bir gözüme çarpan gizli bölme var.
Oo, gizli bölme var.
Burada U S B üç sıfır ve iki sıfırlar mevcut. Şurada herhalde bu
Ledleri açıp bakıyor olabilir mi?
ledleri açıp kapatmak için buton koymuşlar arkadaşlar. Kasa sağlam bir malzemeden üretilmiş arkadaşlar. Ee, ağırlığı bu yüzden yüksek.
Arkadaşlar buraya sıvı soğutucu radyatörünün montajını yapabilmeniz için, dışarı takabilmeniz için. Ama bunu yapmak için abi hortumları sökmek lazım.
Tabii. Ama e, custom olanlar var ya hani.
Onlar için mi bu?
Camları böyle eğiyorsun, büküyorsun.
Hmm.
Onlar için kullanılabilir. Ne bileyim şu e, anakartınızda destek yoktur atıyorum. Hani şimdi yok da yani.
U S B üç sıfır.
U S B üç sıfır e, belki kablosu şeyse.
Eskiden vardı böyle arkadan dolaştırıp. Arkadaşlar ön bölümde iki tane fan var. Gördüğünüz gibi bir tane de arka bölümde görüyorum şu an gözüme çarpan. Arka bölümdekinde L E D yok arkadaşlar. Ön bölümdekilerde L E D var. İstersen bir çalıştıralım mı abi L E D'leri?
Burada ne diyor Emrullah şimdi?
Bu bir kasa diyor.
Şuradaki harfler ne? Bana bir açıklar mısın?
Abi e, mainboard'un şeylerini gösteriyor. Micro A T X ve A T X boardlarda e, somun, somun atacağım bölümleri gösteriyor.
He, hangisi?
Mesela Micro A T X'te A, B, C, D, E şu standart somunları dolduracaksın diyor. Buna ek olarak diyor E, F, G, H, I diyor. H, G, I. Şuraya kadar mesela Micro A T X küçük boardlarda.
Hmm. Aynen.
Eğer e, A T X boy bir board'un varsa şu K ve L bölümlerini de doldurman gerekiyor. Onları söylüyor işte.
Oo, güzel bir özellikmiş bu. Buralarda yine kauçuk kablo saklama bölümleri var. Üstteki kapak da çıkıyor. Sökelim mi bunu? U S B üç sıfır bağlantısı her zamanki gibi. U S B üç sıfır şey pardon U S B iki sıfır H D Audio veya A C doksan yedi ses kartınıza bağlı anakarttaki. Civata kutusundan ne çıkıyor? Ondan sonra bir bakmak istiyorum ben.
Bakabiliriz.
Civata kutusundan tabii ki de civata çıkıyor. Ne çıkacaktı başka?
Harika.
Hard diskleri takmak için ekstradan bir sürü aparat var arkadaşlar. Civatalar. Klipsler koymuşlar içine. Bu şekilde gelmiş. Burada e, dışarıda kutunun dışında bahsettiği aparat şu. Bu S S D çevirici aparatı. Bu içinde direkt otomatik, yani otomatik <laughs> default olarak geliyor arkadaşlar. Buna S S D takabiliyorsunuz. Eski bir kasa zannedersem bunun tasarımı yine S S D olmadığı dönemlere ait olabilir. O yüzden bu aparatları içine takarak S S D'ye uyumlu hale getirilmiş. Şimdi Emrullah sizin için fanlardaki e, L E D'i göstermek için bir tane power bağlıyor. Yine kendi power'ı.
Evde denemeyin.
Evet.
Power'ınızı yakabilirsiniz. Ön taraf şu şekilde görünüyor arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar, üst filtre sökülüp takılabiliyor. Ee, alt kısmındaki radyatör montaj bölümünden sizlere bahsettik zaten. Bu kısmı geçiyorum. Ee, arkadaşlar iç kısımdan bahsetmek istiyorum. Ekran kartı için size ayrılan montaj bölümü e, ekran kartının eni yirmi sekiz santime kadar destekliyor.
yirmi.
Eğer bu alan sizin için yetersiz olabilirse hard disk için ayrılmış olan üç buçukluk e, montaj bölümü var. Burada dört tane mi montaj yeri var? bir, iki, üç, dört. Galiba dört tane disk takılabiliyor.
Toplam yedi tane zaten genişleme yuvası var.
Toplam tane yedi tane genişleme yuvası var. Bu dörtlü bölümü sökebiliyorsunuz arkadaşlar. dört tane civatası var. Gördüğünüz gibi. Bu bölümü çıkarıp e, ekran kartınız için ayrılan alanı e, yaklaşık kırk santime kadar yükseltebiliyorsunuz. Sizin için geniş bir alan sağlıyor. E, yani zaten alt bölümde de S S D ve disk için montaj yeri var.
Aynen üç tane yer var zaten.
üç tane yer var. Diskinin S S D'sini oraya takabilir. Alanı genişletebilir. Gayet şık olmuş. Gayet düşünceli bir şey. Ee, alt kısımda on iki santim fan bölümü var bir tane. Soldaki kısım yine, e, güç kaynağına bağlanacağı kısım arkadaşlar. Burada gözüme çarpan bu fanların altında filtre var gibi. Hasan abi ona da bakalım mı?
Aynen.
Şurada filtre var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Aynı şekilde güç kaynağının altında da filtre var. Bunlar sökülebiliyor. Ayakları ayarlı mı Hasan abi?
Ayarlı sökülüp takılabilen cinsten civatalı Emrullah. Ee,
Sökemedim mi?
ama e, burada güzel bir tasarım yapılmış Emrullah, fark ettiysen. Ya düz kauçuk koyup geçilmemiş.
Hı hı.
Kenarlarında böyle bir alüminyum kaplama var.
Aynen parlak.
Güzel bir tasarım var. Başka anlatmadığımız bir yer kalmadı zannedersem.
Aynen. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Cooler Master C M Storm serisi. Ee, neydi bu Hasan abi?
Scout.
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 Scout iki serisi kasamız arkadaşlar. Güç kaynağı yok. Bu kasanın ön panelini de tekrar takalım mı istersen? Ön harcı.
Cooler Master C S C M Storm serisi Scout iki arkadaşlar kasamız. Arkadaşlar gayet kullanışlı bir kasa. Hasan abi sen nasıl buldun bu kasayı?
Ben de çok beğendim Emrullah ama e, fiyatını bilmiyorum ya. Fiyatına göre seçilebilecek bir kasa yani bu. Oyuncuların tercih edebileceği bir kasa bence.
Kablo montajı için arka kısım zaten uygun, onu söyledin değil mi?
Aynen. Evet evet. Gayet geniş bir alan var burada. Yaklaşık bir iki santimlik bir boşluk var burada.
Arka kapakta da bombe var arkadaşlar zaten. Yine bir santim de oradan size bir yer sağlıyor.
Yani bayağı bir e, genişlik var burada. Kabloları rahatlıkla istediğiniz yere saklayabilirsiniz.
Gizleyebilirsiniz kablolarınızı arkadaşlar. Ee, bugün sizler için Cooler Master C M Storm serisi kasanın tanıtımını yaptık arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar. Ee, yine yeni nesil kasalar, ürünler tanıtımını yapmaya devam edeceğiz. Bu videoyu burada sonlandıracağız. Ee, tanıtılmasını istediğiniz ürün veya ürün grupları varsa bize yorum altında iletin. Onlarla da ilgileneceğiz. Ee, söylemek istediğim bir şey var mı Hasan abi son olarak?
Söylemek istediğim bir şey yok. Kasanın tasarımı güzel. Kutusunun tasarımı da güzel. Dış kutusunun tasarımı.
Kutu da güzel. Aynen.
Scout iki versiyonuymuş bu Emrullah. E, birini bilmiyoruz tabi.
Scout iki dediği oyun değil mi abi ya?
Yo. Scout diye oyun mu var?
Sanki bana o oyun şeyi gibi geldi.
Oyuna özel mi yapılmış diyorsun?
Galiba olabilir. Silahlı bir oyun galiba.
Araştırmak, araştırmak ister misin?
Araştıralım.
Bir saniye içinde.
Yo, ben araştırmam. Yorumda insanlar araştırır.
Ha, yorumlarda ya, Scout diye oyun varsa yazın arkadaşlar. Emrullah öyle bir şey iddia etti.
Ya varsa oynayalım. Nedir yani?
Scout iki. Yani Advanced diye yazıyor da bir de neyse.
Hayır, nedir yani?
Avantaj moduymuş.
<laughs> Arkadaşlar yeni videolarda görüşmek üzere. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.